Whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, to the weekend win. Ninja, ninja, come on, come on, come on, into the weekend win. Jump back, get back, whip it around and spin.
Toparladım. Ve şimdi seni biraz daha güçlü yapacağım. Al bakalım. Hadi kaçalım. Ha ha ha. Sağ olun efendim, artık daha güçlüyüm. Şimdi biz burada boş boş oturacağız mı? Evet sensei, hiç gücümüz yok. Bence de hiçbir şey yapamıyoruz. Bir şey yapabilirsiniz. Nasıl? Sensei, gerçek potansiyelinizi bulay ve onunla daha güçlü olacaksınız. Ha ha, şimdi sen burada bekle. Ben yolda bir kişi daha bulup gideceğim. Tamam, hadi oturalım. Sensei, nasıl bulacağız? Evet sensei. Sessiz ol. Tamam mı? Tamam efendim. Al, hadi giy bunu. Tamam efendim. Uç, uç şimdi. Al. Ne oluyor? O ses de neydi? Yo, Garmadon, kaç sen. Ha ha. Alın bakalım ninjalar. Kaçalım. Buz bana işlemez. Galiba bu Garmadon'dan yapacağını buldum. Nasıl sense? Şimdi onu takip edin. Evet, şimdi dön arkana. Dön hadi. Evet, sensei haklıymış. Burada olacağını söylemişti. Evet Sensei. Vay canına. Tamam. Hadi gel. Şimdi dönüşüm kıyafetlerini almalıyız. Bunu hemen sensei demeliyiz. Dönüşüm kıyafetleri ne acaba? Hadi gidelim.